İşte Nuri Şahin Almanya'da hatta evine gidildi. Kendisiyle karşılıklı görüş alışverişinde bulunuldu. Hatta kendisinden takıma dair bir düşünceniz var mı? Bize bir şey verebilirsiniz. Bir rapor gibi bir şey. Yani bir bilgi şeyi dendi. Sonra Sergen Hoca'ya gidildi. Sergen Hoca dedi ki bana dedi bir net teklif gelmedi dedi. Şenol Hoca'ya hiç teklif gitmedi. <laughs> Yani böyle isimler bir dolaştı. Şimdi en sonda Răzvan Lucescu ismi ortaya atıldı. Tabii bunlar biraz hocam böyle şey atılıyor.
Razvan Lucescu da var.
Birisi böyle diyor ki Razvan Lucescu'yu alınıyor. Biri diyor medyada da böyle şeyler atılıyor ortaya. Ve bir anda böyle o geliyor, bu geliyor, şu geliyor derken benim anladığım kadarıyla Beşiktaş'ın planı yok. Arayışı var ama net bir şey yok. Bir kere yerli mi olacak, yabancı mı olacak bu konuda bir şeyi yok.